Manşete hoş geldiniz. Ülkeyi ateşe attı K C'siyle çıktık. Evet öyle. Merkez Bankası faiz indirdi ve dolarda önlenemeyen bir yükseliş başladı. Bu zaten öngörülen bir şeydi. Piyasa karıştı. Pek çok ekonomistten, pek çok gazeteciden, pek çok, pek çok bu alanla ilgilenen isimden yorumlar var. Daha evvel devlette çalışmış, Merkez Bankası'nda çalışmış, ekonomi yönetiminde çalışmış isimlerden bunun bir intihar olduğunu düşünenler var ve ülkeyi ateşe attı diyenler çoğunlukta, buna bakacağız. Fakat ondan önce bir fikri takip, birkaç yayın önce Memduh Bayraktaroğlu'nun bir hatırlatmasını ekrana getirmiştim. O da şuydu ve onun üzerine yeni bir gelişme var. Onu haber vermeden geçmeyeyim. Sözcü internet sitesinde yabancı sermaye Türkiye'ye sadece tatile gelir. Nihat Özdemir. Bu açıklaması on altı Eylül'de bu şekilde haber olmuştu. Nihat Özdemir, Limak Holding'in patronu, aynı zamanda Türk Çimento Başkan Yardımcısı. Yine aynı toplantıda Sözcü'ye yapılan açıklamada Türk Çimento Başkanı Yücelik, biz artık fabrikaları devretmeye hazırız diye de konuşmuştu. Bu haber orada duruyor. Fakat bu haberin yayınlanması ve bu haberin üzerine Memduh Bayraktaroğlu'nun paylaştığı tweet üzerine büyük bir rahatsızlığa yol açtı. Türkiye'de böyle, yani siyasetçiler veya iş adamları veya gazeteciler bir laf söylüyorlar veya bir aksiyon alıyorlar. Erdoğan Bayraktar örneğinde de onu görmüştük. Sonra bundan dolayı başı ağrıyor. Başı ağrıyınca da silin bunu. Ee, niye böyle şey söylüyorsunuz? Benim ağzımdan böyle bir şey çıkmadı, onu kastetmedim diye şey yapıyor. Yani dönüp kendini <laughs> yumruklaması lazım. Eğer illa bir aksiyonda, bir eylemde bulunacaksa. Böyle bir tuhaf bir şey. Haber çok açık. Limak'ın patronu Nihat Özdemir artık yabancı yatırımcı Türkiye'ye sadece tatile gelir diyor. Türk Çimento Başkanı da biz artık fabrikaları devretmeye hazırız diyor ki o da zaten haberin en sonuna doğru şurada. Fatih Yücelik, çok üstümüze geliyorlar. İnşaatta diğer maliyetler içerisinde en az çimentonun fiyatı arttı. Biz artık fabrikaları devretmeye hazırız. Yani bu Erdoğan yandaşı iş dünyasının da artık yaka siktiği, Sıtkı'nın sıyrıldığı manasına gelen bir şeydi. Memduh Bayraktar bununla ilgili tehdit edilmiş. Sözcü'de yayınlanan bir habere göre Türk Çimento Başkanı Lütfi Yücelik, biz artık fabrikaları devretmeye hazırız demişti. Ben de bunu sizlerle paylaşıp Erdoğan'ın bitiş düdüğünü en sadık iki iş adamı çaldı demiştim. Evet. Yanlış mı bu yorum?
Erdoğan'ın bitiş düdüğünü en sadık iki iş adamı çaldı. Yücelik telefonla aradı ve kaldır onu oradan kardeş dedi emreder gibi. Elbette alması gereken cevabı da aldı. Erdoğan bunları nasıl da şımartmış be canlarım. Kim bunlar sahi ya? Bunlar kendilerini ne zannediyorlar? Evet. Şimdi geçelim son dakika gelişmesine ve yorumları hızlıca geçeceğim. Çok fazla uzatmayacağım. Merkez Bankası yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihli P P K Para Piyasaları Kurulu kararı bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yüz baz puan indirildi. Yani bir puan. Burada da bunun gerekçeleri anlatılmış. Hiç okumayın. Aslında bu gerekçenin özeti şu. Erdoğan dedi öyle yaptık. Ama gerekçelendirmeleri gerekiyor. İşte burada yedi madde halinde geniş geniş anlatmışlar. Merak eden ekranı büyütüp bakabilir. Sena Kaleli paylaşmış. Faiz düştüğüne göre enflasyon düşer artık. Suat Kınıklıoğlu Merkez Bankası kaşınıyor, piyasa kaşır demiş dolar e, hashtag ile. Durmuş Yılmaz ki eski Merkez Bankası Başkanı sürpriz yaparak politika faizini on sekize düşürdü. Merkez Bankası bu kararla soframızdaki beş zeytinden iki tanesi daha çalındı diyor. İşleri bilen birinin yazdığı bir mesaj bu. beş zeytinden ikisi gitti. Sabırsızlık yine baskın çıktı. Her zaman olduğu gibi yine başa döndük. Daha yüksek faize ve yüksek bedel ödemeye hazırlıklı olalım. Uğur Gürses, siyasetçi oy kaybediyor diye bastığı parayı çöpe atan bir Merkez Bankası yöneticileri kendilerini de tarihin çöpüne, çöplüğüne atmışlardır diyor. Tekrar hatırlatalım demiş Uğur Gürses devamla. Çekirdek enflasyonunuzun ortanca değeri yüzde yirminin üzerindeyken siz faiz indirmeyi mi düşünüyorsunuz? Hem de çekirdeği ileri sürerek. Doktor ne yerse yesin dedi diye devam etmiş. Kerim Rota son derece enteresan bir tercüme yapmış bu kararla ilgili. Sizin sofranız, sizin sofrada pazarda çektiğinizi biz ne yapsak düzeltemeyiz. Biz kendimizi kurtardık. Siz de bir yolunu bulun, kendinizi kurtarın. Merkez Bankası'nın bir puan para e, faiz indirme kararına Kerim Rota analizi. Nesrin Nas, fren patladı bir kere, şaka gibi faiz indirdiler. Cüneyt Akman, Merkez Bankası Başkanı ve Para Kurulu üyeleri koltuklarıyla ekonomik gerçekler arasındaki tercihi koltukları lehine yaptılar diyor. İki ucu pis değneğin üzerinde cambazlık yapanın akıbetini hep beraber görürüz demiş. Buse Biçer, faiz indirimi nedeniyle yükselen dolar gram altın fiyatını yukarıya taşıdı diyor. İbrahim Haskoloğlu, Erdoğan'ın baskısından sonra Türkiye beklenmedik faiz indirimine gitti demiş Bloomberg haberini alıntılayarak. Dünya Gazetesi dolarda en yüksek seviye Haziran'da görülmüştü. sekiz altmış beş düzeyinden gelen ilk tepki olarak sekiz seksenin üzerine çıktı. Tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü diyor. Veli Ağababa hatırlatmış.
on beş dakikada asgari ücret bir anda tam dört dolar kaybetti diyor. Peki sorumlu kim demiş? E, sorumlu ekonominin sorumlusu benim ben diyen kişi diye bu videoyu alıntılamış. dört saniyelik bir video. Biraz önce Türkçesini okuduğum Bloomberg haberi, beklenmedik faiz indirimi. Cem Toker, muhalif olduğum için değil gerçeği gördüğüm için söylüyorum. Bugünler ekonomide hala iyi günlerimiz, ülke faiz, döviz, enflasyon sarmalına sokuldu, birkaç ayda da çıkılmaz diyor. Memduh Bayraktaroğlu, piyasanın temel kurallarından biridir. Her türlü mal ve hizmetin fiyatını piyasadaki arz talep belirler. Para da bir maldır, fiyatı faizdir. Merkez Bankası burnunu sokmasın. Çok doğru söylemiş. Günümüz dünyası, günümüz ekonomisi, güncel ekonomi, pazar, piyasa budur. Yüzyıllardır da bu böyledir. Her türlü mal ve hizmetin fiyatını piyasadaki arz talep belirler. Kadim kaidedir bu. Güldem Atabay yüz baz puan indirimi boom diye e, gülümsemeyle vermiş. İronik tabii. Lütfen devam edin diye de not düşmüş. Emin Çapa enteresan bir tweet atmış. İkinci Erdoğan'a Erdoğanomics <laughs> telaffuz edemiyorum. Dönemi başladı. İlki ülkeye enflasyon, halka fakirlik getirmiş, Merkez Bankası'na yüz yirmi sekiz milyar dolara mal olmuştu. Tek adamın şahsi ikbali için ülke ateşe atılıyor. Uğur Gürses, petrolü olan Norveç faiz artırıyor. Enerji ithalatçısı ve enflasyonu patlamış ülke faiz indiriyor. Tam da bu dakikalarda C N N Türk'te Berat Albayrak güzellemesi yapılırken Mavi Vatan'da denklemi değiştiren adam K J'siyle acaba ne oluyor? Berat Albayrak tekrar ekonominin başına, hazinenin başına geçirilmek için ısıtılıyor mu diye düşünülebilir. Evet. Son derece enteresan bir süreç. Merkez Bankası faiz kararı ile ilgili olarak ciddi bir fakirleşme, ciddi bir kuraklaşma, ciddi bir gerileme var. Genel olarak ekonomilerde ve enflasyonist bir ortam var artık. Batı'da da bu böyle. Birazdan bakacağız. Ama önce araya girelim. Ekrem İmamoğlu Atina'daydı ve e, iki gün süren e, Atina e, temaslarını Twitter'dan paylaştı. Enteresan olan şey şu. E, eski ve yeni başbakanla, baş, eski başbakanlar ve yeni başbakanla, mevcut başbakanla görüşmüş. E, mesela Alexis Tsipras, Yorgo Papandreou, eski başbakanlar, onlarla görüşmüş. Son derece samimi havada geçen. Bu da e, Mitsotakis'le, Yunanistan Başbakanı. Yani İstanbul Belediye Başkanlığı e, eski yeni bütün başbakanların kabul etmesi açısından dikkat çekici. İşte burada Mitsotakis'le görülüyor. E, burada Papandreou ile görülüyor Ekrem İmamoğlu. Burada Tsipras'la görülüyor. Evet.
Evet. Akit gazetesi de atalarını ziyarete geldi diye sürmanşetten görmüş. Çok büyük rahatsızlığa yol açıyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun Yunanistan'a gitmesi, böyle bir alaka görmesi, Erdoğan görüşemezken. Hatırlatalım, Erdoğan New York'a giderken Mitsotakis'ten gelen talep üzerine onunla görüşeceğim demişti Yunanistan Başbakanı'yla. Halbuki Mitsotakis bir hafta önce yaptığı yıllık basın değerlendirme, yıllık genel basın toplantısında Erdoğan'la görüşme yok çünkü aynı tarihlerde New York'ta olmayacağız demişti. Ki Erdoğan New York'tayken Mitsotakis Atina'da Ekrem İmamoğlu'yla görüşüyordu. Yani muazzam bir bilgilendirme hatası var, muazzam bir şey, yani muazzam bir çuvallama var. Birazdan bakacağız. Orada bir tane imza attılar, onu da geri aldılar sonra. Korkunç. Bu arada Erdoğan dönmüş Türkiye saatiyle on üçte. Ee, orada sadece Mustafa Destici ile görüşebildi. Yani başka bir şey değil. Dünya lideri, dünya liderlerle görüşmesinde kayda geçen görüşme Mustafa Destici oldu. Öyle de söyleyelim. Şimdi H D P meselesi devam ediyor. iki üç gazete kapağı getireceğim bugünden. Aydınlık milliyetçilere H D P meşru, H D P meşru tuzağı demiş. Yani milliyetçilere bir anda böyle şey yapıyor. Bak diyor sizi diyor H D P meşru bir partidir diye tuzağa düşürmeye çalışıyorlar vesaire. İyi Parti'yi, Müsavat Dervişoğlu'nu falan kapağa çekerek. Aynı şeyi Türk Gün'de yapıyor. Bu da M H P'nin yayın organı. Kahvaltının yeni adresi İmralı. C H P'liler ihanette P K K'yı bile geçti filan. Yani değişmiyor olay. İslamcısı, milliyetçisi, ulusalcısı bir panik var. Ee, Yeni Yaşam'ın manşeti C H P güven verirse muhataplığa ulaşır. Bu konuda çok şey söylenebilir ama e, bir iki şey söyleyeceğim. E, bir tanesi şu. Hmm, özellikle e, Halkların Demokratik Partisi e, özelinde e, bir polemik devam ediyor. Bir tutum belgesi açıklayacak Halkların Demokratik Partisi önümüzdeki günlerde. Tam da bunun arefesinde C H P Genel Başkanı H D P meşrudur, çözümün adresi parlamentodur gibi bir söz söyledi. Bunun üzerine de çözümün adresi İmralı'dır dedi Sezai Temelli, eski H D P eş genel başkanı. Sonra da sözlerini geri aldı. Sözlerini geri almadı ama sözlerim kişiseldir dedi. Bütün bunların eş zamanlı olduğunu, bütün bunların zamanlamasının özellikle planlandığını ve ayarlandığını not düşmek zorundayız. Ezbere söylenmiş laflar, çıkışlar değil. Türkiye gerçekleri ortada. H D P'nin tutumu açık. Bir anlamda H D P gözünü açmış Millet İttifakı'na bakıyor. Yani işte Kılıçdaroğlu'nun bakıyor, İyi Meral Akşener'e bakıyor. Ve bir biçimde de mevcut koşulları, mevcut realiteyi, Türkiye realitesini kabul ederek pozisyonu koruma ve yaptığı mücadelede acaba daha nasıl ilerleyebilirim bunun şeyinde. Ekrem İmamoğlu'na ver, verilen destek ortada. iki bin on dokuzda H D P desteği olmasaydı Ekrem İmamoğlu seçilemezdi. Şu anda da Millet İttifakı da biliyor ki H D P olmadan Erdoğan'ı deviremiyor.
Dolayısıyla bir şekilde H D P'yi, H D P ile bir işbirliği modeli geliştirmeye çalışıyor. O arada da H D P'den biri veya birileri çıkıp veya bir ekol çıkıp hayır Abdullah Öcalan da olacak, Abdullah Öcalan olmadan Kürt sorunu Öcalansız çözülemez derse ki mesela Yeni Yaşam'da bu var. Hemen altta görüyorsunuz Asrın Hukuk Bürosu adıyla Kürt sorunu Ö- Ö- Öcalansız çözülemez diye yazmışlar. Böyle bir klik de var, evet. E, fakat Türkiye gerçekleri de var. E, şu anda e, her doğru her yerde söylenmez ya da ne bileyim e, ortada bir politika varsa, ortada e, her, her iki tarafın da kendine göre çizgileri varsa, ortak çizgilerde buluşularak ortak amaca doğru, neyse o amaç, mesela parlamenter demokrasi mi, yürünür, yürünebilir. Böyle bir şey var, böyle bir çaba var. Dolayısıyla hani Öcalanlı Öcalansız falan dediğinde evet, Öcalan çıkışı zamansız bir çıkış, Öcalan çıkışı lüzumsuz bir çıkış. Reel politiğe baktığınızda e, görünen o ki e, bu durum biraz ters tepmişe benziyor. E, H D P ve Millet İttifakı bileşenleri arasında e, köprüler önümüzdeki haftalarda kurulabilir. Eğer A K P döneminden şikayet varsa, eğer Erdoğan dönemi değiştirilmeye, Erdoğan devri bitirilmeye çalışılıyor, güçlü parlamenter sisteme dönülmeye çalışılıyorsa bu mevcut dengeler içerisinde olabilecek gibi görünmüyor. Bakınız Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Belediye Başkanlığı seçimlerini alması. Çok net, açık. Fatih Vural paylaşmış, K H K deyince Meral Akşener ve İYİ Parti'nin ödü patlıyor. Sırtını inşa edilmiş korkulara dayayan muhalefetten binane olmaz demiş. Feyza Yılmaz paylaşıyor K H K demişken, hakkımda dava bile açılmamış bir isnatla ihraç edilmemin üzerinden tam dört buçuk yıl geçti ve daha bugün savcılık verdiğim ifadeden onca yıl sonra kovuşturma yapılmasına yer olmadığına karar verdi. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Siz geç gelen adalete adalet mi diyorsunuz demiş. O arada e, iktidar e, sosyal ağları dizginlemeye çalıştığı gibi kamuoyu araştırmalarını da dizginlemeye çalışıyor. Özer Sencar paylaşmış. İktidara gelmenin veya iktidarda kalmanın yolu yönetimde başarılı olacağınıza halkı inandırmak veya yönetimde başarılı olmaktır. Kamuoyunu sıkı kontrol ederek orta uzun vadede başarılı olmak mümkün değildir ve genellikle amacın aksi sonuç doğurur demiş. Dönelim e, generallerin istifasına. Dün Saygı Öztürk'ün yazısında bahsetmiştik. Esasen üç general değil beş general istifa etti demişti. Metin Gürcan paylaşmış. Suriye'deki operasyonlardan sorumlu üç general beraber istifa ediyorsa iktidarın Suriye politikası operasyonel gerçeklikle uyuşmuyor. İktidarın Suriye politikası Mehmetçiğin can güvenliğini riske sokuyor. Suriye'de risk artıyor demektir demiş. Devamla Doktor Mustafa Peköz e, Suriye ile ilişkileri yorumladığı Yeni Asya'da manşetten giren değerlendirmesinde A B D ve Rusya Suriye sorununun çözümü için anlaştı. Ankara'nın Suriye'den çıkmaya hazırlandığını ifade eden Peköz, Türkiye'nin krize dönüşen politikasının kriz, e, kriz merkezinde Suriye bulunuyor demiş ve Ee, Ankara'nın Suriye'den e, çekeceğini, e, çekileceğini söylemiş. Devamla diyor ki Rusya-İran desteğinde kazanan bir taraf, e, kazanan bir taraf Esad yönetimi, A B D desteğinde kazanan ikinci güç Kürtler, kaybedenler radikal gruplar ve Ankara. altı ay içinde Emevi Camii'nde namaz kılmayı hedeflerken radikal örgütlerle başı belada olan bir Ankara ile karşı karşıyayız demiş. Generallerin istifasını da elbette böyle yorumlamalı. İki haberi yan yana değerlendirin. Metin Gürcan'ın tweet'i ve Yeni Asya'daki Yeni Asya'nın manşeti. Sedat Peker bir tweet attı ki Moonstar'da geriye doğru e, haberinde göreceksiniz. Erkan Yıldırım'ın, e, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın Hollanda'da on sekiz milyar dolarlık mal varlığına sahip olduğunu anlattı. Bir dizi de tweet böyle aşağı doğru gidiyor. bir Ekim'de patlatacağı bombaları falan anlattı. Fakat bu tweet'i attığından şu saate kadar herhangi bir yalanlama, doğrulama hiçbir şey gelmedi. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın Hollanda Bankası'nda nasıl on sekiz milyar doları oluyor ve bu on sekiz milyar dolar kendinin mi? Babasının mı yoksa Erdoğan'ın mı? Ya da Erdoğan e, Yıldırım ailesine bu on sekiz milyar doları yedirir mi? Tek kelime yok, tek harekete geçen yok ama işte e, Merkez Bankası faiz indirmesiyle ülkenin nasıl fakirleştiğini, doların tekrar nasıl fırladığını görüyoruz. Dolar fırladıkça da dolara yatırım yapmış olanlar işte böyle zenginleşiyor. Bir diğer kabus da kira. Yasal kira artış sınırı en fazla yüzde on beş nokta yetmiş sekiz olarak yazıyor gazeteler. Ama reel öyle mi? Tülhan Tekelioğlu paylaşmış. Ev sahibi yüzde seksen oranında zam istedi. Her yıl rayicinde tefe tüfe oranında zam yaptığım ve kirayı üç aylık peşin ödediğim halde. yüzde seksen. İçinde oturduğu eve istenen para yani zam. Bir de çıksa daha yüksek bir paraya belki de yeni kiracı bulacak. Evet. İçinde oturduğu eve yüzde seksen zam isteniyor. Dikkatinizi çekerim. Bu da sahibinden nokta com'da yayımlanan bir, bir ilan. bir artı bir. bin dört yüz liracık demiş işte Erdoğan'ın o üniversite bursuna göndermesiyle. Yani çok affedersiniz hayvan bağlasanız durmaz burada yahu. Mutfak dedikleri yere bak yani. bir artı bir. Sahibinden nokta com. İnanılır gibi değil yani. Halkın enflasyonu tüm zamanların zirvesinde. Bakalım Yeni Çağ bu. Yeni Çağ gazetesi. Gıdadaki değişim bir önceki aya göre ekmek yüzde dokuz, meyve yüzde dört nokta yedi, sebze dört nokta sekiz, bakliyat beş nokta dört artmış. Bir yıllık. Ekmek otuz altı, et balık yirmi iki, süt yumurta yirmi sekiz, yağ yüzde kırk sekiz, meyve yüzde yetmiş dokuz, sebze altmış bir, bakliyat yüzde otuz iki artmış.
Evet. Kömürden kaçan doğalgaza koşuyor. Dünya Gazetesi'nin manşeti, ithal kömür fiyatlarındaki hızlı artış, sanayi enerji sektörlerinde sübvansiyonlu fiyat uygulanan doğalgaza geçişi hızlandırdı. Ana tedarikçi BOTAŞ'ın zararı büyüyor. Evet, alarm zilleri çalıyor. Yılda dört milyon araç geçmediği halde on altı milyonda garanti verilmiş. Bu arada bu tabii Çanakkale Köprüsü inşa halinde. Bu köprüden geçiş ücretinin on beş euro olacağı açıklanmıştı. Euro arttıkça bu fiyat da artacak. Şu anda yüz elli T L yani. Ayrıca enteresan olan feribotla şu anda Çanakkale'de geçen araç sayısı dört milyon, on altı milyon garanti verilmiş. Nereden çıkacak bu para? Dönelim e, New York'ta atılan imzanın geri çekilmesi meselesine. Bir iki gazetede e, manşet bu. Yandaş gazetelerde tabii böyle bir şey yok. New York'ta bir garip mutabakat, Karar Gazetesi'nin manşeti. Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi, Komitesi ile, ki bu A K P'nin çatı örgütü Türkiye'de, şey Amerika'da, T A S C baş harfleriyle. Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi ile Ortodoks Yahudi Ticaret Odası'nın deklarasyonunda bir deklarasyon yapıyorlar ve böyle Twitter'dan da duyuruyorlar. İsrail e, Körfez arasında köprü kuran İbrahim Abraham diye geçiyor. An, e, anlaşmasına açık destek içeren maddeler yer aldı. Ankara'nın kısa süre öncesine kadar Filistin davasına ihanet suçlamasıyla hedefe koyduğu anlaşmaya onay vermesi, madem ihanetti neden bu anlaşma imzalandığında tepkilerine yol açtı diyor. E, Filistin davası sizlere ömür, İstiklal'in manşeti. Bu da Milli Gazete'nin e, manşeti. E, aynı şekilde e, Filistin'e ihanette anlaştılar diyor. Çok enteresan. Yani A B D, e, A K P'nin gerçekten e, A B D çatı örgütü e, A B D Yahudi Ticaret Odası ile bir anlaşma yapıyor ve e, bu anlaşmada İsrail'e karşı uygulanan ambargoya karşı çıkılıyor ve işte Abraham veya İbrahim anlaşmalarını destekleyen e, ibareler var. Ve bu anlaşma işte bu şekilde de Twitter'da duyuruyor, duyuruluyor. E, metin, İngilizce bir metin olarak on dokuz Eylül iki bin yirmi bir, hemen arkasından da bu şeyden geri çekiliyor, anlaşmadan. Son derece enteresan. Bu anlaşmada neler var? İlhan Tanır bir dizi tweette paylaşmış bunu. Oradan okuyorum. Anlaşmaya göre bin dokuz yüz altmış yedi savaşında İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarından çekilmediği müddetçe İsrail'e karşı ambargo hareketi olan B D S'ye karşı durulacağı sözü verilmişti. iki bin yirmi yılı yazında İsrail ile Körfez ülkelerinin imzaladığında Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne İsrail ile ilişkileri normalleştiriyorsun diye tep- sert tepki gösterdiği, ilişkileri askıya alma, elçiyi geri çekme tehdidi, tehdidi yaptığı İbrahim Abraham anlaşmasını A K P'nin A B D kurumu destekleme sözü veriyor bu metinle. iki bin on üç yılındaki Obama görüşmesi sonrası Erdoğan yakında Gazze'ye gideceğim demişti. Bugün Erdoğan'ın A B D kurumu, A B D şubesi, A K P'nin Amerika şubesi Filistin savaşları, vatan, Filistin vatandaşları eşit oluncaya dek iş, işgal altındaki topraklardan ihraç İsrail mallarına ambargo hareketi B D S'ye karşı olduğunu ilan ediyor. Bir milat diyor İlhan Tanır paylaştığı tweetlerde. Evet. Daha sonra bu T A S C yani Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi yeterli konsensüsün oluşmadığı gerekçesiyle anlaşmadan çekildiğini bu bir satır ifadeyle de ilan ediyor. Evet. Tuhaf, tuhaf ötesi böyle Twitter'da da yayınladılar. Haliyle <laughs> A K P, Erdoğan neyse Türkiye Amerika'da imzaladığı tek anlaşmadan da çekildi. Ve yandaş satır, basında tek satır yok. Evet, varsa yoksa işte Ekrem İmamoğlu'nun, H D P'nin şunun bunun üzerinde tepiniyorlar. İki konu var ki önemli. Onları da de, onlara da değinerek e, manşeti kapatacağım. Biri Suavi paylaşmış. Anayasa Mahkemesi on beş Temmuz gözaltıları için çok kritik bir karar vermiş. Ulus tehlikede olsa bile işkence yapılamaz. Nokta. Bir diğer önemli e, gelişmede Dünya Sağlık Örgütü Türkiye vaka sıralamasında dünya dördüncüsü. Hatırlatalım, Türkiye'nin açıkladığı veriler kabul edilirse, doğru kabul edilirse Türkiye'de e, Çin aşısı uygulandığı yaygın bir biçimde onun etkinliği tartışılıyor. Sonrasında çok ciddi bir aşı karşıtlığı ve aşı karşıtlığı kamp- karşıtı kampanya var. Ve yetişkinlerin yarıdan azının esasen doğru aşıyla aşılanmadığı ve bağışıklığının olmadığı yönünde de iddialar e, var, konuşulan şeyler var. iki yüzün üzerinde insan ölüyor her gün Türkiye'de e, ve vaka sayısında da işte dünya dördüncüsü. İşte İngiltere bizi niye almıyor, seyahat kısıtlamaları niye var, niye turist gelmiyor, niye şöyle, niye böyle diye bıdırdanacağımıza bu konuda etkin önlemler almamız gerekiyor. Tablo vahim. Eylül ayındayız. Eylül ayının ortasını yeni geçtik. Ekim, Kasım'da e, öngöremiyor e, bilim insanları neler olabileceğini kestiremiyor. Aynı durum elbette Batı Amerika için de geçerli. Amerika'da son derece serbest aşı uygulanmasına rağmen, e, elinizi kolunuzu sallayarak gidip aşı olmanıza rağmen ve bu konuda devlet teşvik etmesine rağmen bazı yerlerde de üstüne, üstüne para veriyorlar. Alışveriş çeki falan veriyorlar yani. Nüfusun sadece yüzde ellisi aşılanabilmiş. Benim yaşadığım İngiltere'de şükür nüfusun yüzde seksenini iki doz aşıyla aşılanabildi. Üçüncü doz konuşuluyor şu anda. Ben aşı karşıtı değilim. İnsanların, birlikte yaşayan insanların, aynı havayı teneffüs eden insanların öldüren, komaya sokan, ağır hasar bırakan bu virüs karşısında ancak aşıyla korunabileceğini savunuyorum. Elimdeki veriler, elimdeki tablolar bunu söylüyor. İnsanlar bir yolunu bulsunlar ve aşılansınlar. Bir doz, iki doz her neyse ve ondan sonra da elbette maske, mesafe ne gerekiyorsa bütün bu önlemlere dikkat etsinler. Bu uyarıyla, bu ikazla bugünkü manşeti kapatıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla efendim. Hoşçakalın.